Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Faruk. Bugün Minecraft Pocket Edition sıfır on iki birde nasıl görünmezlik iksiri yapılır onu göstereceğim. İhtiyacımız olan ilk olarak nedir var? Tamam, bu şimdi burada pişsin. Ya. Şu an bu tamam, adını söylemediğim iksire dönüştü bu şimdi. Üstüne altın avuç koyuyoruz. Şimdi bu gece görüş olacak. Ama ben içmiştim. Bende hala etkisi var görünmezliğin ya. Neyse ama size göstereyim ben yine de. Yani etkisini yenileyecek. Şu anda bu e, gece görüş iksiri oldu. Üstüne Fermented Spider koyunca bu yani e, görünmezlik iksirine dönüşecek. Bekliyoruz. Tamam, bu şu anda dönüştü ama yani bu şimdi üç dakikalık işe yarıyor sadece. Bunu hmm, üstüne redstone koyarsanız sekiz dakikaya çıkıyor bunun etkisi. Gördüğünüz gibi bende üç dakikalık kalmış. İçince yeniden sekiz dakika olacak bence, bakayım. Görünmezlik. Yani savaş haritalarında falan işinize yarayacak bir şey. Böyle. İçtim. yedi elli sekiz gördüğünüz gibi. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.